Merhaba. Son yıllarda pozitif psikoloji olarak bilinen yeni bir alan ortaya çıktı. Geleneksel psikolojinin zihinsel sıkıntıya odaklandığı yerde, pozitif psikoloji kişisel tatmini arttırmaya odaklanıyordu. Bu araştırmacılar insanların kendilerini neyin mutlu edeceğini hiçbir şekilde bilmediklerini fark ettiler. Evlenmek, bebek sahibi olmak ya da zengin olmak gibi değerli bir hedefe ulaştıklarında kişisel tatmin otomatik olarak gerçekleşmiyordu. Hatta bazen başarıları onlara sahte ve boş hissettiriyordu. Kişisel tatmin, bir başka deyişle tamamlanmışlık hissi, çözülmeyi bekleyen bir gizemdir. Ve bu sorun herkes için önemlidir. Bir ağaç meyveli olduğunda, meyveyi herkese sunmak için dallarını yere indirir. Bu görüngünün arkasındaki anlam, tamamlanmışlık ve kişisel tatminin taşan bir mutluluk, memnuniyet, cömertlik ve bütünlük hali olduğunu gösteriyor. Kişi kendisini tamamlanmış ve mutlu hissettiğinde doğal olarak bunu başkalarıyla da paylaşmak ve yaymak ister. Peki neden birçok insan istediği şeye ulaştığı halde kişisel olarak mutlu ve tatmin olmuş hissetmiyor? Çünkü onlar başlangıçta bir eksiklik duygusundan başlıyorlar. İçinizde eksik olduğunuzu hissettiğinizde dışarı verebilecek hiçbir şeyiniz yoktur. Sizi eksik olduğunuza ikna eden şey egonuzdur. Geçmişe ait tüm kaybetme, başarısızlık, reddedilme ve hayal kırıklığı deneyimleriniz bilinçaltı hafızanızda kayıtlıdır. Ve bu anılar güvensizlik yaratır. Bu eski kötü anıların geri döneceğinden endişe duyarsınız.
Ego'nun bu konudaki çözümü ise her şeyden daha fazlasını aramaktır. Daha fazla para, zevk, arkadaş, statü, mülk ve diğer insanların onayı. Çağımızın tüketici toplumunda dışsal doyum arayışı tam bir ivme kazanmaya devam ediyor. Daha fazlası için arzu etmek zihne doğal geliyor. Bu yüzden asıl mesele motivasyonunuzdur. Daha büyük, daha güçlü, daha güvenli ve genel olarak dünya için daha kabul edilebilir hissetmek için daha fazla şey istiyorsanız, bir eksiklik duygusuyla motive olursunuz. Öte yandan eğer yaşamdan daha fazlasını istiyorsanız, ağaç tam hasadında size boyun eğecektir. Dolgunluk nihai bir ürün değildir. Çalışmanız gereken bir şeydir. Bu saf kaynağınızda kendiliğinden var olur ve kaynağa gittiğinizde gerçekten daha çok istediğiniz şey, anlam, sevgi, şefkat, özdeğer, yaratıcılık ve kişisel gelişim, çaba ve endişe olmadan ortaya çıkar. Saf kaynağınız sonsuz olasılıklar alanıdır. Ancak elbette bunu kendinize kanıtlamanız gerekir. Sonsuzluğun gerçekliği sizin için doğru olana kadar önemli değildir. Meditasyonda farkındalığınızın bu saf kaynağına ulaşırsınız. Gerçekte şimdiye kadar sahip olduğunuz her arzu, dürtü, düşünce ve niyet farkındalığınızda meydana gelmiştir. Burada ortaya çıkan farklılık bu şeylerin ne kadar derinden geldiğidir. Sığ ve daraltılmış farkındalık yine sığ arzular ve niyetler üretir. Daha derin farkındalıksa daha tatmin edici arzular ve niyetler getirir.
Meditasyon uygulamanızda tekrar tekrar bu sessiz farkındalığı deneyimleyerek, meditasyonun dışında da farkındalığınızı derinleştirmeye başlarsınız. İçinizde var olan dolgunluk ve tatminlik hissi daha fazla tezahür etmeye başlar. Ve bununla daha da derinlere gitme arzusu gelir. Bu sonsuz saf farkındalıkla olan ilişkiniz, hayattan elde edeceğiniz kişisel tatmini belirler. Hakkınızdaki nihai gerçek, yalnızca kendinizi yalıtılmış bir ego kişiliği olarak gördüğünüzde eksik hissetmenizdir. Gerçek kimliğiniz, hepimizin paylaştığı ve tüm insani tatminlerin alındığı saf farkındalık alanında egonun ötesinde keşfedilmeyi bekler. Bugün gerçekten kim olduğunuzu bilin ve yarın gerçek benliğinizi günlük yaşamınıza uyarlayın. Bundan daha tatmin edici ne olabilir ki? Hadi şimdi birlikte meditasyona başlayalım. Ama öncesinde bugünün merkezi düşüncesine bakalım. İçimdeki saf mutluluğun arayışı içindeyim. İçimdeki saf mutluluğun arayışı içindeyim. Şimdi meditasyonumuza hazırlanalım. Rahat oturun ve bedeninizi gevşetmeye başlayın. Uzun ve derin nefeslerle olabildiğince bedeninizi gevşetin. Gözlerinizi kapayın. Her nefes alışverişinizde daha derinden rahatlamaya izin verin. Şimdi bugünün Sanskrit mantrasını tanıyalım. Şirim Şiriyey Namah. Şirim Şiriyey Namah. Bu mantra farkındalığımı sonsuz bolluk, neşe, güzellik ve doyuma açıyorum anlamına geliyor.
Farkındalığınızın dolgunluğuna ve bolluğuna bağlandığınızda neşeli, cömert, merhametli ve başkalarına yardımcı olursunuz. Çünkü bu durumda saf ve sınırsız olan kaynağınızdan vermektesinizdir. Mantrayı içinizden tekrarlamaya devam edin. Şirim, Şiriye Namah. Şirim, Şiriye Namah. Mantrayı her tekrarlayışınızda bedeninizin, zihninizin ve ruhunuzun daha genişletilmiş bir farkındalık alanına geçtiğini hissedin. Düşünceler, sesler veya fiziksel duyumlar dikkatinizi dağıtabilir. Bu durumda tekrar mantrayı tekrar etmeye devam edin. Meditasyonun başında ve sonunda yumuşak bir zil sesi duyacaksınız. Şirim, Şiriye Namah. Şirim, Şiriye Namah.
Şimdi mantrayı bırakma zamanınız geldi. Bir süre daha rahatça oturmaya ve derin nefesler almaya devam edin. Güne devam ederken bugünün merkezi düşüncesi üzerinde odaklanın. İçimdeki saf mutluluğun arayışı içindeyim. İçimdeki saf mutluluğun arayışı içindeyim. Namaste.